Evet, geldik volkanizmaya. Volkanizma nedir? Yerin altındaki lavların yerin dışına püskürmesi olayı. Bu kadar. Yerin altında, yer kabuğunun altında otuz üç kilometre, otuz beş kilometreden sonra magma var demiştim değil mi? Manto tabakasında lav. Magma neydi? Taşın erimiş halde, haliydi. Fokur fokur kaynıyordu. İşte o fokur fokur kaynayan magma dışarı çıkabileceği bir boşluk, bir aralık, bir çatlak bulduğu zaman resmen püskürerek yeryüzüne çıkıyor. Bu olaya volkanizma deniyor. Hocam bu kötü bir şey mi? Aslında kötü bir şey değil, biliyor musunuz? Neden? Yerin içinin de içinin durulmasına ihtiyacı var. O biriken enerjinin bir şekilde boşalmasına, deşarj olmasına ihtiyacı var. Nereden boşalıyor? Çatlaklardan, fay hatlarından. Boşalmazsa ne olur? Yeryüzü, yeryüzü komple patlar arkadaşlar. Yani düdüklü tencerenin sen buharını dışarı vermezsen içeride biriken o basınç ne olur? Tencereyi patlatır. Dolayısıyla volkanizma, bakın burada yer içindeki o fazla enerji ne yapıyor? Püskürtüyor, biraz rahatlıyor. Belki kötü bir örnek olacak ama ben volkanizma olayını şuna benzetiyorum. Midesi bozulan bir insanın kusma, çok affedersiniz, istifra ederek rahatlamasına, içindeki o fazlalığı atarak rahatlamasına benzetiyorum. Peki volkanizma olayı nerelerde yaşanır? Fay hatlarının olduğu yerlerde yaşanır. Türkiye'de volkanizma en şiddetli nerede yaşanmıştır? Doğu Anadolu bölgesinde. Ama neresinde? Ee, burası fevkalade önemli. Doğu Anadolu bölgesinde volkanizma olayının yaşandığı yere geliyorum. İşte neresi? Van Gölü'nün kuzeydoğu, güneybatı uzantılı bir hattında. Bakınız en üstte Ağrı Dağı. Bu arada Ağrı Dağı Büyük Ağrı ve Küçük Ağrı olmak üzere ikiye ayrılır. Volkanik dağların hepsinin şekli böyledir. Yani üçgene benzer tek dağ şeklindedir. Volkanik dağların hepsinin şekli böyledir. Konik bir görünüme sahiptir. Tabii ki bu dağların tepesinde bir krater vardır. Van Gölü'nün çevresindeki dağları bileceksiniz. Ağrı, Küçük Ağrı, Tendürek, Süphan ve Nemrut. Nemrut'un özelliği nedir? Nemrut, Van Gölü'nün önünü kapatıp onu kapalı havzaya dönüştüren dağdır. Adıyaman'daki Nemrut'la karıştırmayın. Bitlis'teki Nemrut. Hani şu Mahsun Kırmızıgül'ün Nemrut'un kızı yandırdın bizi, vurdu sillesini, felek misali diyor ya, o parçayı dinleyin yayından sonra. Bu Nemrut değildir. Onu baş diğer Nemrut'ta, o UNESCO'nun koruma altına aldığı Nemrut'ta çekmiştir. Süphan Dağı dört bin metreyi aşar ve soru nasıl çıkmıştır? Sınavda aynen soru şöyle kaba hatlarla Türkiye, şöyle Van Gölü'nü vermiş, şurayı çizmiş, burayı çizmiş. Efendim şurası nokta, burası nokta. Yukarıda hangi coğrafi unsurun dağılışı verilmiştir? Volkanik dağların. Dolayısıyla bakın Van Gölü, şurası Tuz Gölü çevresi. Çünkü Doğu Anadolu'dan sonra volkanik dağların en sık toplandığı alan neresi? İç Anadolu. Tuz Gölü'nün güneydoğusunda Erciyes, Melendiz, Hasan Dağı, Karacadağ ve Karadağ. İsimlerini bileceksiniz, yapacak bir şey yok.
Doğu Anadolu'daki dağların baş harfinden bir sanat yapabiliriz. Sanatın açılımı ne? Süphan, Ağrı, Nemrut, Küçük Ağrı, Tendürek. Ya da şuradan başlayarak Nesti bir çay markası olabilir. Hocam İç Anadolu'daki dağların baş harfinden de bir şey yapalım. Siz de pis alışıyorsunuz. Her şeye bir kodlama istiyorsunuz ama yapalım. Bunu iki şekilde kodlama yapabiliriz. İç Anadolu'daki volkanik dağlara Hakkem diyebiliriz. Hakkem, Hasan Dağı, Karadağ, Karacadağ, Erciyes, Melendiz. Ya da Kekeme Hasan diyebiliriz. Kekeme Hasan, Hasan Dağı. E, Kekeme yazısı K, K, M dersek Karadağ, Karacadağ, Melendiz, Erciyes ve Hasan Dağı. Yani Erciyes patlamış, Hasan korkusundan kekelemeye başlamış. Soru nasıl çıkıyor? Aşağıdaki volkanik dağlardan hangisi İç Anadolu bölgesinde yer almaz? Hangisi farklı bir coğrafyada bulunur diye sorar. Efendim, Kula volkanlarının özelliği nedir? Türkiye'de en son oluşan volkanik kütlelerdir ve Türkiye'nin ilk jeoparkıdır. Bunları not al. Türkiye'nin ilk jeoparkı ve en son oluşan volkanik kütlelerdir. Nerede? Manisa'da. Ve Güneydoğu'daki Karacadağ özelliği nedir? Özelliği şu, buradaki volkanın tipi kalkan. Hani kılıç kalkan var ya, kalkan çok konik bir görüntüsü yoktur. Böyle biraz daha yassı durur ya, kalkan. Niye kalkan? Çünkü buradaki lavlar tabir caizse cıvık. Fazla sulu. Üst üste birikemiyor. Dolayısıyla çevreye yayılıyor ve konik bir görüntü oluşturamıyor. Komik değil ha, konik, yanlış anlaşılmasın. Ama buradaki lavlar, yani Güneydoğu'daki Karacadağ haricindeki lavların akışkanlığı hamur kıvamında yavaş yavaş akıyor. Tam akamayıp arkadan gelenler üstüne biniyor, üst üste bine bine yükseltisi artıyor. Dolayısıyla Güneydoğu'daki kalkan tipi efendim volkana örnektir diyoruz. Geçiyorum Güneydoğu Karacadağ böyle. E, Türkiye'de şöyle yanıltma sorular gelebilir. Türkiye'de volkanik arazi e, her bölgede vardır dese doğru mudur? Volkanik arazi bakıyorsunuz yok hocam ya Karadeniz'de bir şey görünmüyor, Marmara'da da görünmüyor. Akdeniz'de de görünmüyor. Yanlış. Karadeniz, Akdeniz'de volkanik dağ yoktur. Volkanik arazi vardır. Volkanik arazinin olmadığı coğrafya yok. İlla ki her yerde bir fay hattı vardır. Her yerde de az çok bir lav çıkmıştır. Fakat o lavlar dağ yapacak büyüklüğe ulaşmamıştır. Nerede? Karadeniz'de. Nerede? Akdeniz'de. Marmara bölgesindeki Uludağ, bakın burada Uludağ volkanik dağlar arasına alınmamış. Neden? Dışarı püskürmemiş ki. İçine püskürmüş. Ama biz buna ne diyoruz? Batolit. Yine de derinlik volkanizması yaşanmıştır. Tekraren söylüyorum. Karadeniz'de volkanik dağ yoktur ama volkanik arazi vardır. Az olduğu için de gösterilmiyor. Bu Köroğlu Dağları'nın bir kısmı. Bir kısmı. Akdeniz'de Hatay'ın Hassa yöresindeki o çatlaklardan, fay hatlarından lav çıkmıştır. Volkanik arazi vardır ama volkanik dağ yoktur. Volkanik dağlar aha da bunlar.
Peki volkanik dağların olduğu yerlerde hangi madenler? Kurşun, manganez, çinko, krom, pirit, özellikle de metalik madenler geniş olarak bulunur. Fazla yer kaplar. Türkiye'de volkanizmanın en çok yaşandığı bölge Doğu Anadolu ve Türkiye'nin maden bakımından en zengin bölgesi yine Doğu Anadolu. Geçiyorum. Volkanik araziler aynı zamanda peri bacaları gibi yer şekillerinin oluşumuna katkı sağlar. Peri bacaları, bunu akarsular konusunda anlatacağım ama Nevşehir, Ürgüp, Göreme çevresinde bulunan lavların oluşturduğu tüflerin akarsular tarafından aşındırılmasıyla oluşan şekillerdir. Dünyada eşi yoktur ama benzeri vardır. Ve dünyada müthiş bir turist kütlesi o bölgeyi, İç Anadolu'yu görmeye gelir. Kıyılardan sonra en çok turist alan yerdir. E bundaki katkı kime ait? Volkanizmaya. O tüflerin oluşturduğu şekillere bağlıdır diyorum. Dolayısıyla turizm sektörü için de önem arz eder. Efendim bu arada Meke Tuzlası'nı bilmenizi istiyorum. Bir maar örneğidir. Bu tür detaylar artık sorulmadığı için ben de çok değinmek istemiyorum ama şöyle söyleyeyim. Bir yanardağın ya da bir volkanik dağın tam tepesindeki çukura krater, bu çukur zamanla büyürse kaldera, daha büyük bir çukura dönerse, şayet dağın eteğinde küçük bir çukur oluşuyorsa, gazların sıkıştırmasıyla oluşan bu küçük patlama çukuruna ise maar deniyor. Konya'nın Karapınar yöresindeki Meke Tuzlası bir maar örneğidir. Bakın şurası, etrafı da suyla çevrilmiş, adeta bir nazar boncuğuna benziyor. Dünyanın nazar boncuğu deniyor. Bakın bu ifade önemli. NASA'nın sevdiği, seçtiği fotoğraflardan biridir. Bu su kurumuş olsa bile yine de güzel bir görüntüsü vardır. Geçiyorum. Başka bilmeniz gereken ne var? Nemrut kalderasını görüyorsunuz. Bitlis sınırları içerisindeki kaldera gölü ya da krater kabul ediyor bazı kaynaklar bunu. Manisa'daki Kula volkanlarını görüyorsunuz. Sanki dev bir karınca yuvası gibi görünüyor. Küçük tepedir, dağ diyemiyoruz. Efendim, e, burada insan ayak izine de rastlanmış bu arada. Güneydoğu'daki Karacadağ'ı görüyorsunuz. Lavları çok akışkan olduğu için fazla yükseltisi yoktur diyorum. Ve, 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 ve geçiyorum. Evet, Türkiye'nin ovalarına girmeyeceğim. Neyi anlatacağım? Türkiye'de epirojenez olayını anlatacağım. Sevgili arkadaşlar, epirojenezin soru değeri var ama detaya girmeye çok gerek yok. Nedir epirojenez? Şimdi epirojenez, yeryüzünde bazı kütleler ağırlık merkezi yer değiştirir. Mesela ben diyelim ki burada bir ağırlık oluşturuyorum bu zemin üzerinde. Bu ağırlık şuraya geçersem yeni bir alanda ağırlık oluşturur ve burası yavaş yavaş çökmeye başlar. Burası çökerken orası ne olur? Üzerindeki ağırlık gittiği için, hafiflediği için yükselmeye başlar. Dünyanın bir tarafı çökerken diğer tarafının yükselmesi olayına biz izostatik denge, bu olaya da epirojenez diyoruz. Nasıl yani hocam, tam anlamadım. Şu kameraya geçebiliyoruz değil mi? Bak şöyle diyeyim. Zaten epirojenez nedir diye soru sorulmaz da ben merakınızı gidermek açısından bunu anlatıyorum. Şurada bir, şurada bir dağ var.
Şurası da deniz olsun. Şimdi dağdan doğan bir akarsu şöyle geldi. Bu akarsu dağdan aşındırma yapar mı? Yapar. Peki bu dağın görünen kısmı, bir de görünmeyen kısmı var değil mi? Yerin altında devam eden. Şu da dağın görünmeyen kısmı. Onun altında ne var? Mağma var. Mağma sıvı mı? Mağma derken lavları kastediyoruz. Ondan sonra sıvı, lav, lavlar var. Akışkan olan. Burada yer kabuğu bitiyor. Şurası bir ova. Bu ovanın da yerin altında devam eden bir kısmı var. Ondan sonra mağma var mı? Var. Murat Bey, hangisi mağmaya daha çok batmış? Dağ mı, ova mı? Neden? Kütle olarak daha büyük, daha ağır. Hani bir gemi gibi düşün. Dev bir Titanic suya daha çok batar bir sandaldan. Şimdi bu akarsu burada akarken dağdan aşındırma yapabilir mi? Aşındırma yaptıkça dağ kütle olarak hafifler mi? Kütle olarak hafiflerse dağ bu mağmanın üstünde yükselici bir hareket yapar mı? Peki bu akarsu aşındırdığı malzemeyi nereye götürüyor? Akıl var, mantık var. Ovaya getiriyor. Neden? Çünkü ovada eğim azalıyor. Eğim azalınca akarsuyun akış hızı azalıyor. Akış hızı azalınca taşıma gücü azalıyor. Taşıyamayınca ne yapacak? Bu ovada biriktirecek. Ovanın ağırlığı artacak mı? Artınca ağırlık arttığı için mağmaya doğru çökecek mi? İşte dikey yönlü bu alçalıp yükselme olayına biz epirojenez diyoruz. Ya da izostatik denge diyoruz. Peki Türkiye'de epirojenezde nereler yükseliyor, nereler alçalıyor? Toros Dağları yükseliyor. Neden? Çünkü aşınmaya maruz kalarak hafifliyor, mağmanın üstünde yükseliyor. Karadeniz Dağları yükseliyor. Nereler alçalıyor? Çukurova alçalıyor. Çukurova neresi? Adana. Niye çukur denmiş? Çöküyor çünkü. Akarsular orayı delta ovası, alüvyonla doldurdukça ağırlık artıyor ve alçalıyor. Tabii bu alçalmak öyle sabah kalkıyor, o bayağı alçalmışız arkadaş. Böyle bir şey değil ha. yüz yılda bir milim. Tamam mı? Yavaştır. Yoksa dünyanın dengesi bozulur. Efendim, <clears throat> o zaman çevresine göre çukur alanlarda alçalma yaşanır. Deniz tabanları da aynı şekilde. Çünkü birikme alanıdır. Biriktikçe ağırlık artar. Mantığını anlatıyorum size. Hatta şu kadar söyleyeyim. Dünyada buna verebileceğim en güzel örnek İskandinavya'dır. Yani Avrupa'nın kuzeyinde İsveç, Norveç, Finlandiya var ya. Yakın zamana kadar İskandinavya'nın üzerinde ne yüzü? üç yüz metrelik buz tabakası vardı. üç yüz metrelik buz. Küresel ısınmayla bu buz tabakası eridi, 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 eridi. O zaman bunun üstündeki ağırlık ne oldu? Azaldı. Nasıl bir hareket beklenir? Yükseliyor. Unutmayın, dünyada bir yer yükseliyorsa mutlaka başka bir yer alçalıyor. Buradaki eriyen buz suları nereye gitti? Venedik'e gitti. Venedik niye sular altında zannediyorsunuz? Ey kemancılar! Venedik'e yolunuz düşerse orada gondol deniyor değil mi? O sandallarla böyle romantik geziler yapanlar var. Kemancıya deyin ki anca çalıyorsun, sen bilmiyorsun ki bu su nereden geliyor. Batıyorsunuz diyeceksiniz. Neden? Oradaki buz suları Venedik'i su altında bıraktı. Ağırlık arttıkça ne olacak? Venedik çökmeye devam edecek. Ama bu birden olacak bir hadise değil. Bence olayın mantığını anladınız. Peki hocam bize nasıl soru sorulur? Size şu sorulur. Hangisi epirojenezde yükselen, hangisi alçalan yerdir diye sorar.
Alçakta kalan yerler birikme alanı olduğu için alçalmaya devam eder. Mesela Ergene Havzası alçalır çünkü birikme alanıdır. Bir de şöyle şu sorulur. Ee, epirojenez olayı Türkiye'de hangi yer şeklini ortaya çıkarmıştır? Platoları. Çok önemli. Üçüncü jeolojik zamanın sonlarında Türkiye aşınmaya maruz kalmış, üzerindeki ağırlıklar gitmiş, denizlere boşalmış, Türkiye üstü hafifleyince Türkiye toptan yükselmiş. Toptan yükselince bugünkü platolar oluşmuş. Ne zaman? Üçüncü jeolojik zamanın sonu. Bu önemli arkadaşlar. Tekrar buraya geçiyorum. Ve bununla ilgili başka detayımız var. İşte benim anlattığım şekil, çizdiğim şekil. Burada gördüğünüz gibi akarsu aşındırıyor, malzemeyi deniz tabanında biriktiriyor. Tortullaşmayla ağırlık artıyor. Türkiye'de epirojenez örneği e, Çukurova'da, Ergene'de birikmeler, tortullaşmalar yaşanır ama gerisindeki dağlarda aşındığı için yükselme yaşanır diyorum. Epirojenezle ilgili vereceğim bir diğer örnek şudur. E, regresyon ve transgresyon olayları yaşanır ama bunu not almayın. Bu ifadeler sizi de korkutmasın. Böyle farklı ifadeleri böyle karşılıyorsunuz. Bu hangi iç kuvvetle ilgili epirojenez? Yani nedir regresyon, transgresyon? Deniz kenarında alçalma olursa deniz karaya doğru ilerler. Buna transgresyon denir. Tam tersi deniz geri çekilirse regresyon. Bunu da geç, hiç kafaya yorma buna. Sadece epirojenez dediğimiz olayla ilgilidir bu. Ve epirojenez çok yavaş gerçekleşir. Türkiye'de de bir bazı yerler alçalmaya Çukurova gibi devam ediyor. Bazı yerlerde yüz yılda bir milim yükselmeye devam ediyor. Toroslar gibi, Karadeniz dağları gibi diyorum. Ve bu dersi de burada bitiriyorum. Bir başka derste görüşmek üzere.